MyCryptoRadio Haber.
Güney Koreli yetkililer Terraform Labs'in kurucu ortağı Daniel Shin'in C E O'luğunu yürüttüğü fintech şirketinin genel merkezine baskın düzenledi. Baskının Chai Corp'la Terraform Labs arasında ilişki bulunduğu savına dayandırıldığı iddia edildi. Ayrıca şirketin müşterilerinin kişisel bilgilerini izinsiz kullandığı da savcılık tarafından öne sürülen iddialar arasında yer aldı. Chai Corp sözcüsü konuyla ilgili Daniel Shin'in bu yanlış anlaşılmayı çözmek için devam eden soruşturmada yetkililerle tam anlamıyla bir işbirliği içerisinde olacağını belirtti. Binance C E O'su Changpeng Zhao platformun blog sayfasında Binance ve diğer tüm merkezi borsalar için altı ilke sıraladı ve bunların kullanıcıların güvenini sağlamak için benimsenmesi gerektiğini savundu. Kullanıcı fonlarının asla yanlış yönetilmemesi gerektiğini belirten Zhao'nun yayınladığı altı ilke ise bir. Kullanıcı fonlarıyla riske girmeyin, iki. Native tokenları asla teminat olarak kullanmayın, üç. Varlıkların canlı kanıtını paylaşın, dört. Güçlü rezervler tutun, beş. Aşırı kaldıraçtan kaçının, altı. Güvenlik protokollerini güçlendirin şeklindeydi. Blog sayfasında F T X'e de gönderme yapmadan geçmeyen Zhao, henüz emekleme aşamasındayken birkaç kötü aktörün bu sektörün itibarını zedelemesine izin veremeyiz dedi. F T X'in iflasının ardından görevi bırakan ve şu anda Bahamalarda bir lüks otelde kısıtlı bir alanda kalmaya devam ettiği belirtilen Sam Bankman-Fried konusunda A B D'li ve Bahamalı otoritelerin bir görüşme yaptıkları ortaya çıktı. Tarafların Fried'in F T X'te yaşananlar konusunda Fried'in A B D'li yetkililerce sorgulanması konusunda görüştükleri kaydedildi. Bloomberg'un konuyla ilgili bilgi sahibi olan üç kişiye dayandırdığı haberine göre Fried, şu ana kadar Bahamalı yetkililerce birkaç kez sorgulandı ancak kendisine A B D konusunda bir bilgi verilmedi. Fried dün sosyal medyada paylaştığı gönderide borsa işlemleri şeffaf olmalıdır ve Binance'ın örnek teşkil etmesi gerektiğini biliyoruz diyerek attığı Bahamalı yetkililerle yüz yüze görüştüğünü ve ilk hedefinin müşterilerin ödemelerini yapmak olduğunu da belirtmişti. Kripto paralar konusunda sık sık uyarılarda bulunmasıyla tanınan A B D Senatosu Bankacılık Komitesi Başkanı Sherrod Brown, F T X'in çöküşünün ardından kripto paranın finansal sistemi çökertebileceği uyarısında bulundu. Kripto paraların spekülasyon, dolandırıcılık, yaptırımlardan kaçınma ve hırsızlık için kullanıldığını öne süren Brown, yüzlerce spekülatif kripto paranın kullanılabileceği faydalı ve yararlı bir şeyin olmadığını belirtti. Sektörün kabulü konusundaki partizan bölünmeye dikkat çeken A B D'li senatör, benim tarafımdaki birçok kişi bu konuda uyarı bayraklarını kaldırdı. İhtiyacımız olan son şey riskli yeni finansal ürünlerin finansal sistemimizi çökertmesidir dedi. Öte yandan Brown'un Cumhuriyetçi mevkidaşı Senatör Pat Toomey ise F T X'te ne tür varlıkların tutulduğu gerçekten hiç önemli değil, önemli olan insanların bu varlıklarla neler yaptığıdır dedi. F T X borsasının iflasıyla yatırımları yok olan iş adamlarından biri olan Kevin O'Leary son verdiği röportajda Sam Bankman-Fried'in yeni bir girişim başlatması durumunda yine ona destek olacağını belirtti. O'Leary açıklamasında, biliyorum bugün belki çok daha iyi bir ruh halinde olabilirdim, F T X'te hissedardım, F T X U S'te de hissedardım. Birçok hesabımız vardı ve şu an hepsi kilitli. Ama bunu geride bırakmak zorundayız. Hayatta böyle durumlar oluyor. Ben hayatım boyunca hem iyi hem de kötü yatırımlar yaptım. İyi yaptıklarım kötülerden daha fazla, artık regüle olmamış borsalardan varlıklarımı çekiyorum dedi.
Geçtiğimiz günlerde iflasını açıklayan F T X'in sahibi olduğu kripto para borsası Liquid para çekme işlemlerini durdurdu. Yapılan açıklamaya göre Liquid para çekme işlemlerini F T X'in bölüm on bir iflas başvurusu nedeniyle durdurdu. Ayrıca şirket güncelleme olduğunda bilgi verileceğini söyledi. Hatırlatmak gerekirse borsanın müşterileri F T X'in çöküşüyle birlikte para çekme işlemlerini yapamadıklarını iddia etmişti. Bunun üzerine Liquid on iki Kasım'da yaptığı açıklamada kontrolleri sağladıklarını, bir problem olmadığını söylemişti. En büyük ikinci sabit coin konumundaki U S D C'nin ihraççısı şirket Circle, Apple şirketiyle ödeme anlaşması yaptı. Yapılan açıklamada anlaşmanın ticari işlemleri arttırması ve ödemeleri daha hızlı, daha kolay, daha güvenli hale getirmesi için yapıldığı belirtildi. Ayrıca açıklamada kullanıcıların bu hizmetten yararlanmaları için uzun ve detaylı formlar doldurmak zorunda kalmayacakları, aynı zamanda Safari Browser ya da iPhone, Apple Watch, iPad ve diğer desteklenen uygulamalarla ödemelerin gerçekleştirilebileceği yazıldı. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on sekiz lira altmış kuruştan alıcı bulurken euro ise on dokuz lira otuz üç kuruş seviyelerinde. Gram altın bin altmış iki lira, çeyrek altın bin yedi yüz kırk yedi lira, yarım altın üç bin beş yüz lira, tam altın ise altı bin dokuz yüz altmış dokuz lira. Gümüşün gramı on iki lira seksen dört kuruş, Brent petrol doksan iki dolar iki sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.